Osmanlı döneminde Osmanlıca yazılıyor kitap. Daha sonra Türkçe'ye çevriliyor. Önce dergilerde yayınlanıyor ve 1901 yılında ilk baskılı hali geliyor. Şimdi Halit Ziya Uşaklıgil aslında Uşakizadelerden böyle bir Osmanlı'nın o dönemin böyle entelektüel, elitist, gayet böyle yüksek mertebede bir ismi. Mehmet Rauf da onun yanında büyüyen onun bir öğrencisi. Ve hatta böyle bir kardeş aktarımı var. Bir akrabalıkları yok ama Mehmet Rauf da edebiyatçı biliyorsunuz. Üstad diyor Halit Ziya Uşaklıgil'e. Sonra bir süre sonra Halit Ziya Uşaklıgil'in eşiyle Mehmet Rauf'un arasında yasak bir aşk olduğu ortaya çıkıyor. Yani Halit Ziya Uşaklıgil aslında Aşk-ı Memnu'yu yazarken belki de kendi hayatından esintiler barındırıyor. Çünkü zaten bu açığa çıkıyor. Yani Halit Ziya Uşaklıgil Mehmet Rauf'u eşiyle yakalıyor. Böyle bir hikayenin üstüne biz işte bu ölümsüz eserin yıllar yıllar daha sonra hikayelerini dinledik. Şimdi bu eser aslında 1975 yılında Müjde Ar'la Salih Güney'le ilk TRT versiyonunu çekiyorlar. 7 bölümlük. Ve bakın izleyin var. Önüme çıktı benim böyle araştırmalar yaparken. Nebahat Çehre, yok Nebahat Çehre şimdiki Firdevs. Eski Firdevs'in ismini unuttum. O dönemin kötü kadınlarından birisi. Neriman Köksal. Teşekkür ederim. 1975'te Müjde Ar bizim aslında ilk Bihter'imiz. Müjde Ar zaten Türk sinemasında biliyorsunuz Kadın ve Cinsellik diye bir kitap vardır. Türk sinemasının genel cinselliğini anlatan kapağında Müjde Ar'ın resmi vardır. Müjde Ar her zaman hani kadın kimliğiyle öne çıkmış bir oyuncu. O yüzden yanlış bir seçim değil. Yalnız eserle bizim dizinin arasında bazı farklar var. Mesela 18 yaşında olan Nihal aslında kitapta 15 yaşında. 25 yaşında olan Bihter de kitapta aslında 22 yaşında. Bihter'le Selçuk Yöntem'in Adnan Bey'in arasında da tam 32 yaş var aslında. Şimdi tabii biraz şeyden de bahsetmek lazım. Yani Aşk-ı Memnu'nun bir sürü uyarlamaları yapılmış. Daha sonra işte bu 2008-2010 arası 79 bölüm çekilen Hilal Saral'ın çektiği bizim hepimizde iz bırakan Aşk-ı Memnu'dan sonra mesela bir tane daha Bihter çekildi. Farah Zeynep Abdullah, annesi Hande Ataizi'nin oynadığı bir film çekildi. Yani aslında bitmeyen bir, devam eden, nesilden nesile geçen bir Bihterlik şeyi var değil mi? Zaten bunu size de soracağım. Biz neden Bihter'i bu kadar sevdik acaba diye.
Şimdi bu dönem 1899'da Halit Ziya Uşaklıgil Aşk-ı Memnu'yu yazmış ama Anna Karenina 1878, Madame Bovary de 1856'da yazılmış. Yani bunlar o dönem, bu hikayelerini bilen var mı? Madame Bovary ile Anna Karenina'nın. İkisi de kocasını aldatır ve trajik sonla biter. Yani o dönemde dünya edebiyatında da, doğuda da batıda da kadının aşkı nedense felaketle sonuçlanır. Kadının sadakatsizliği de felaketle sonuçlanır. Şimdi biz birbirimizi seviyoruz. İsminiz nedir? Selver. Selver, tamam. Şimdi Selver erkek diyelim, ben kadınım. İkimiz de evliyiz. Aynı yerde çalışıyoruz ve birbirimize aşık olduk. Ama ikimiz de evliyiz. İnanın böyle yasak aşklarda ve kadın ve erkek birbirine aşıksa aşk için gözü kararan, her şeyi yıkan, yakan daha çok kadındır. Erkekler ne olursa olsun bir süre sonra sesleri kısılır, küçülürler, topluma uyum sağlarlar, çocuk LGS'ye girecektir ve aramızdan ayrılırlar. Büyük bir tutkuyla başlayan aşk hikayelerinde bu kadınların ortak özellikleri üçünün de aşık oldukları erkeklerin zaman içinde duygu akışları aynı şekilde yanıt vermemiş, tabiri caizse korkarak içlerine çekilmişlerdir. Onlar, yani erkekler, düzeni ve iktidarı temsil ederler. Aşk için her şeyi riske atmak ve çılgınlaşmak daha çok kadına özgüdür. Yani o yüzden kadının güçlü bir intikamıdır aşk. Her şeyi böyle çok hızlı riske atmak. Erkekler otoritenin ve otoritenin genel figürlerinin, devlet, daha sonra gelen her şey, bütün otorite figürleri, müdürler, şunlar bunlar zihinlerdeki imajlar. Ona uyum sağlarlar, düzenlerini bozmak istemezler, para kaybetmek istemezler ve bahanelerle Behlül'ün yaptığı gibi paraya doğru çekiliyor ya Behlül orada, yok olurlar. Bu benim bir kitabım var, Bir Psikiyatristin Sinema Defteri diye. İlk kitabım. Onda Sadakatsiz diye bir film vardı. Richard Gere'le Diane Lane'in bir filmi. Hatta o dönem şöyle şeyleri vardı. Richard Gere bile aldatıldı. Çünkü eşi ona bir sadakatsizlik yapıyordu. Onda böyle uzun uzun bunu anlatıyorum. Yani kitaba bakabilirsiniz. Kadın ve erkeğin toplumsal açıdan sadakatsizliğinin hala günümüzde bile, bakın 1899 nere, 2025 nere, hala kadının aldatması yerine kadının aldatılmasına alışkınız. Özgürlüklerimiz genel anlamda her zaman erkekle eşit bir yerde, her türlü özgürlüğümüz maalesef hala eşitlenmiş bir yerde değil. Bunu özellikle vurgulamak istedim. Şimdi 79 bölüm Hilal Saral'ın yönetmenliğinde. Şimdi tabii bu dizinin yönetmeni kadın, senaristleri de kadın. Ece Yörünç de kadın, Melek Gençoğlu da kadın. Bildiğimiz bir hikayeyle başlıyor. İşte Adnan Ziyagil, işte o da tabii kitaptan uyarlanma olduğu için babasının kaybından sonra her gün mezarlığa giden, işte Bihter'le orada karşılaşıyor. Daha önce cemiyetlerde gördüğü Bihter'le. Ondan sonra orada konuşuyorlar.
Eşinin mezarının yanında evlenme teklif ediyor Bihter'e. Öyle çok komik capsler var internette böyle. Ve sonra Bihter bir şekilde evlenmeye karar veriyor. Adnan Bey, Behlül, Bihter ve bütün o konak ve konaktaki herkes. Onları konuşacağız şimdi. Ama şimdi 1899'daki bir filmi 2010'a, 2008'e uyarlamak biraz zor. Çünkü şöyle bir şey var. O dönemki kadın kimliklerinde kadının çalışması gibi bir şey yok değil mi? Zengin bir eş bulur. Zengin eş onu geçindirir. Onu geçindirdikten sonra da o da hayatını devam ettirir. O yüzden Firdevs şimdi hani zengin koca avcısı falan diyorlar ama o dönemin kadının başka bir yaşamla ilgili şeyi yok. Yani yüksek lisans mı yapsın Firdevs, ne yapsın? Hani <laughs> ODTÜ'yü mü bitirsin? Şey yok yani hani. Şimdiki bizim gibi işte okumak, çalışmak, sevgi saygı ihtiyacını, işlevselliği işle karşılamak, kadının iş hayatındaki yeri, bunlar hiç olmadığı için zengin olmak ve zengin bir eş bulmak 1899'da mantıklı olabilir. Ama bu dizi neden hala bizim içimizde bir yerde buna dokunuyor? Peyker'de, Firdevs'te yaşamdaki tek çıkışın zengin bir koca olduğuyla ilgili bir öğreti var. Sorun ne? Bu dizinin aradan 136 yıl geçmesine <laughs> rağmen neden hala bunun bir çıkış yolu olarak görüldü? Bunların hepsini size soracağım. Güzel bir genç kız. Ve kitapta 22 yaşında dediğim gibi ama bizim dizimizde 25 yaşında. Şimdi burada bunu ben Freud'dan, Lacan'dan, Jung'dan falan anlatacağım size. Ama şuna başlayabiliriz. Bihter'in çok ciddi bir anne çatışması var değil mi? Herkes annesini sever. Kızarsın. Çoğumuz annemize kızarız ama annemizi çok da severiz. Genel bir şeydir bu. Ama Bihter'in annesi özellikle babasının ölümünün sebebi olarak gösterildiği için dizide hani annesinin sadakatsizliğini babası görüp kalp krizi geçirip ölüyor veya babam senin yüzünden öldü gibi çok derin bir nefret hissettiği için aslında Adnan'la evlenmesi annesini cezalandırmak için. Ve hani ilk diziyi hatırlayanlar filmin başına da çok böyle bir anneye kumpas kuruyor. Adnan Bey eve geliyor, diyor ki size bir şey söyleyeceğim Firdevs Hanım. O kadar düzgün Türkçesiyle Selçuk Yöntem. Ben diyor Bihter'le evlenmek istiyorum. Bihter direkt annesine bakıyor. Ya yani başka hiç kimseye bakmıyor. Annesine ve annesinin tepkisine bakıyor. Çünkü onun asıl cezalandırmak istediği kişi annesi. Anneyle çatışma arkadaşlar hepimizin hayatında vardır. Anne kız rekabeti üzerine cilt cilt kitaplar vardır. Tıpkı baba oğul rekabetiyle ilgili olduğu gibi, kardeş rekabetiyle olduğu gibi. Bunlar bir yere kadar sağlıklı ve psikolojik açıdan bizi geliştiren şeylerdir. Kız çocuk anneyle rekabet eder, ilk aşkı babadır. Ondan sonra onu normalleştirir ve oradan kendi kimliğini oluşturur. Ama burada özellikle Bihter'in anneye olan öfkesi bir türlü geçmiyor. Çünkü onu cezalandırmak için Gerçekten gidiyor ve kendisinden çok yaşlı bir adamla evleniyor. Ne olursa olsun burada Bihter hem babasının intikamını alıyor ama sadece o değil, kendine yeni bir de baba bulmuş oluyor. Çünkü hani mezarlığa gittiğinde adeta hani mezardan çıkan babası gibi, çünkü bence babasıyla Adnan Bey'in karakterleri de birbirlerine benziyorlar. Kendisine yeni bir baba buluyor. Tabii o zaman bu şey takımı var, Melih Bey takımı. Bu Melih Bey takımı da Firdevs Hanım ve kızlarına verilmiş bir isim. Çünkü Firdevs Hanım'ın çapkınlıkları ve işte eşini aldatması falan o cemiyette o zaman çok duyuluyor. Ve kızları da tırnak içinde söyleyelim hafif meşrep, yani öyle isimleri çıkmış oluyor. O yüzden Bihter diyor ki ben Firdevs Yöreoğlu'nun kızı olmaktansa Adnan Ziyagil'in karısı olurum ve böylece kendimi kurtarırım. Kendi için bir kurtuluş yolu, yani toplumsal kabul için bir kurtuluş rolü olarak mantık çerçevesinde bunu seçmiş olsa da asıl seçme nedeni aslında hem annesinin intikamı, çünkü annesinin gözünü koyduğu adamı almış oluyor, hem annesini cezalandırmış oluyor, hem de kendine yeni bir baba bulmuş oluyor. Dediğim gibi baba figürünün eksikliği var. Şimdi burada şimdi Lacan'ın bir kuramı var. Lacan bir psikanalist ve bizim çok kullandığımız, çok sevdiğimiz, işte Freud'dan sonraki gelen akımda bayağı popüler olan bir psikanalist. O der ki bütünlük arayışı vardır. Yani insan bir şeyde kendini bütünlemek ister. Kendi eksikliğini örtmek için başka bir yerden bütünlenme arayışındadır. Şimdi ne olursa olsun kendisine bir baba bulsa da ve ilk başlarda hatırlarsanız Bihter ona uyum sağlıyor. Yani o eve uyum sağlamaya çalışıyor. Adnan'ı sevmeye çalışıyor, işte çocuklarla geçinmeye çalışıyor falan. Ama doğa buna izin vermez. Yani o 30 küsür yaş farkı varsa o adama aşık olamazsınız. Değil mi? Yani doğa buna izin vermez. O yüzden hani yaşlar, yaşamdaki tecrübeler, biyolojik yaşlar önemlidir. Biyoloji psikolojiden ayrılabilecek bir şey değildir. Bunun üzerine tamamlanması kendi de farkında olmadan Behlül'e, işte akranına ve aşka çekilmesiyle oluyor. Ama bence ne olursa olsun Bihter'in baş kaldıran ve isyan eden bir tarafı var. Öyle kolay kolay da boyun eğmiyor. Kendi sınırları var. Boyun eğmediğini zaten en sonunda kendini finaldeki öldürmesiyle, yani izin vermeyeceğim. Tamam, o dönem böyle depresyona giriyor falan. Çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşıyor. Bütün olan biten her şeyle. Ama yine de izin vermiyor. Kendini kanıtlamış oluyor. Melankoli ve ölüm arzusu, biraz da ondan bahsedeceğim. Melankoli aslında şöyle bir şey. Freud der ki melankoli birey kaybettiği bir nesneye duyduğu özlemi kendi içine doğru yöneltir. Mesela ben çok sevdiğim birini kaybediyorum. Daha sonra gidiyorum kendime vuruyorum.
İnsan kaybettiği şeyin özlemini, o öfkeyi, o hüznü kendi içine doğru yöneltir. Bu bir farkında olmadan geliştirilmiş savunma mekanizmasıdır. Öfke ve hüzün kendisine yönelir ve intihar ile sonuçlanır. Şimdi intihar, mesela Bihter'in intiharı bir bomba, değil mi? Her şey alt üst oluyor. Sadece depresyona girenler intihar etmez. İntihar bizim kendimizin sevmediğimiz bir parçasını öldürmekle de ilgili bir şeydir. Çünkü bazen gerçekten sevmediğimiz bir parçamızı öldürmek isteriz. İntihar o şekilde de olur ama asıl intihar geride kalanlara, hadi bakalım gününüzü görün şimdi. Geride kalanları cezalandırmakla ilgili çok büyük bir ayağı vardır. Ve Behlül'dür, işte Adnan Bey'dir, Nihal'dir. Herkesten intikamını alır Bihter kendini öldürerek. Kendini öldürmek pahasına. Şimdi hüzün kendine yönelir ve dediğim gibi işte Bihter intihar eder. Kadın kimliği açısından Bihter hem arzularını gerçekleştirmek isteyen modern bir kadın hem de aslında toplumsal normlara, yani toplumsal kabule uyum sağlamak isteyen bir tarafı var. Böyle kendi içinde bir sarkaç gidip geliyor ilk başlarda. İşte dediğim gibi Adnan Bey'le olmak istediği bir yer var filmin başında. Sadık eş ve fedakar bir anne olmak istiyor ama olamıyor. Çünkü genetik diye bir şey vardır. O Firdevs Hanım'ın kızı. Ve mesela kitapta şöyle bir şey yazmışlar. Fiziksel olarak da karakter olarak da aslında Bihter Firdevs'e, Peyker de Melih Bey'e benziyor. Peyker babasına, Bihter annesine. Fiziksel olarak da çok benziyorlarmış birbirlerine. Yani Bihter'in içinde bir sarkaç var. Bir yandan güçlü, bir yandan suçlu. Kendi arzularının peşinden gittiği için farklı, değil mi? Ne olursa olsun. Ama yanlış yaptığının farkında ve bir süre sonra annesine dönüştüğünün farkına varıyor. Çünkü o da eşini aldatmış oluyor. Yani sebebi ne olursa olsun, hani eşini aldatan kadın tırnak içinde annesi, eşini aldatan kadın Bihter. Yani bir süre sonra kendisi de ona dönüştüğünü fark ediyor. Bu da onun süperegosunda utanç ve suçluluk duygularının gelişmesine sebep oluyor ve bitirmek istediği dönemler oluyor ya, oldu bitti devam etmeyelim falan gibi. Çünkü dizi o kadar uzun ki <laughs> arada öyle dönemlerde oluyor. Bir şey anlatacağım size. Bu kıymetli bir şey. Bunu özellikle anlatmak istiyorum. Şimdi ruh sağlığı genelde şöyle bir şeydir. Bunu bilenler vardır ama şimdi şöyle bir şey var. Ruhsallık Freud'a göre üçe ayrılır. İd, ego ve süperego. İşte id dediğimiz şey, çok pratik ve basit anlatacağım. Cinsellik ve saldırganlıktır. Hepimizde var bu. İd en zeminde, en ilkel. Cinsellik ve saldırganlık. Sonra biz onu egoyla şu anki düzleme çekeriz. Günümüz yaşantısına, savunma mekanizmaları, ilişki kurma şekilleri, şu an ne olduğuyla. Herkes idini bastırır. Her sinirlendiğimize gidip bir tane çakmıyoruz yani. Tutuyoruz kendimizi.
Yasal olarak da <laughs> başımıza bir şey gelir diye de o da bana vurur diye hani aklımız dengeye giriyor. Ama id çok daha hayvansı bir yerde. Cinsellik ve saldırganlıkla ilgilidir. Ego günümüzün savunma mekanizmaları ve ilişki kurma şekilleriyle ilgilidir. Süper ego da bir tık daha yukarısı. Şöyle bir göz düşünün. El alem benim hakkımda acaba ne düşünüyor? Yani dışarıdan nasıl algılandığımla ilgili. Bu böyle giderek artan arkadaşlarım, müdürlerim, işte dedik ya din, devlet, her türlü kurallar, kanunlar, yasaklar, uymam gerekenler, mükemmel olmalıyım, çok çalışmalıyım, çok başarılı olmalıyım, en zayıf ben olmalıyım. Bütün filtrelerimle Instagram'da en güzel pozu ben <laughs> vermeliyim. Değil mi? Farkında olmadan hepimizin giderek katılaşan süper egoları var. Yani id bizim en ilkel yerimiz, süper ego bizim dışarıdan nasıl algılandığımız, modern toplumlarda 21. yüzyılda özellikle çok fazla köpürtülen katı başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüyle ilgili imajlardır. Mesela reaksiyon formasyon diye bir savunma mekanizması var. Bu şöyle bir şeydir. Dışarıdan çok iyi gözükmek isteyen insanların aslında içte biriken öfkelerini söyleyemediği için, mesela Seray'dan hiç hoşlanmıyorum. Çok güzel geliyor bana, çok kıskanıyorum, gıcık oluyorum ama Seray'a bir şey diyemiyorum. Canım Seray. Aklınıza böyle birkaç kişi gelmiştir. Bu reaksiyon formasyonu. Çünkü kimse kimseye hayatı boyunca o kadar minnoş davranamaz, değil mi? Hepimiz insanız. Tersimizden kalkarız. Bir gün öyle olur, bir gün daha samimi olursun. Bir gün dersin ki hacı ya bana bulaş. Yani bir insan sürekli herkesle iyi geçiniyorsa, herkes onu sevsin diye çok uğraşıyorsa bu onun çok katı bir süper egosu olduğu anlamına gelir. Bihter burada o itten gelen işte arzular, işte Behlül'le yaşadığı şeyle, diğer taraftan süperego'dan gelen işte Adnan Bey'in eşi olmak, Yalı'nın hanımı olmak, çocukların üvey annesi olmak, değil mi? Bir sürü şeyle ilgili aslında katı bir yerden de olması gereken şeylerin içini doldurması gereken biri. Çünkü hani bunlar böyle bir zengin falan da oldukları için böyle haklarında konuşulan da aileler yani. Ama genel anlamda Bihter'i sevdik yani. Yani hani şey olarak sevdi, Türkiye sevdi diyelim, değil mi? İşte her yıl 24 Haziran 2010'da 15 yıl olmasına rağmen Bihter'in ölüm yıl dönümü, lokmalar dökülüyor. Aşk-ı Memnu kırmızı çizgimiz, işte her şey Aşk-ı Memnu'dan sonra oldu, yalı filmleri falan. Çok ciddi durduruyorlar. Hayır hayır, Aşk-ı Memnu kırmızı çizgimiz. Bence bir Bihter gerçekti. Rol yapmıyor gibiydi yani. Gerçekti aslında. Bizim yapamadığımız isyanı yapmış olmasıyla da ilgili bir şey olabilir. Ne dersiniz? Şimdi tabii Nihal böyle daha şey gibi çok saftır, masumdur, küçüktür falan hani öyle anlatılıyor hani her yerde. Aslında Nihal'in bence asıl çatışması o konağın içindeki küçük kızlıktan kadınlığa geçememiş olması.
Bir anne kaybı var zaten. Çok katı bir matmazel var. İşte Fransa'dan gelen ve o disiplinle onu büyüten. Ne kadar koruyucu, kollayıcı olsa da aslında kısıtlayıcı bir baba var. Çünkü o yalının içinde geçiyor aslında Nihal'in hayatı da. Her zaman babasının küçük kızı olarak kalıyor. Hatta sadece babasının değil, bütün evin büyümeyen bebeği, değil mi? O çalışanlar, aman Nihal, ay Nihal'e bir şey olmasın falan, hani böyle bir şey. Hepsinin büyümeyen küçük bebeği Nihal. Nihal'in büyümesine aslında izin de verilmiyor. Tabii ki hani bu bayılmalarla ilgili de bir şey söyleyeyim. Aslında bu bayılmalar, bu konversif bayılmalar, bilinçaltında yaşadığı stres ve duygusal zorlantıların bedene yansımasıyla ilgili bir rahatsızlık. Konversiyon bozukluğu ismi. Eğer bir insan bilinç dışındaki çatışmayı yönetemiyorsa o anki agresyonla bir kayıp yaşıyor. Kayıp da ne? Bilincini kaybetmek gibi. Şimdi Nihal'in aslında büyük bir kaybı var. Annesi. Bu kayıplar sonra nereden tetikleniyor? Başka kayıpların olma olasılığından. Neden tetikleniyor? Babasını kaybediyor. Başka bir kadın geliyor eve. İşte Behlül'ü kaybedebilir. Değil mi? Hani Matmazel gidebilir. Yani kayıpların tekrarlanma agresyonu onda kendi psikolojik olarak bu yönde bir savunma geliştirmesine sebep oluyor. Bu tabii çocukluktan kadınlığa geçiş, babasının bence yine de çok ideal erkek, mükemmel baba, işte babam harikadır falan dese de ben Adnan Bey'i çok kısıtlayıcı ve müdahale edici buldum. Çünkü neredeyse Nihal'in hiç arkadaşı yok. Kendime şunu dedim, yahu dünyada başka insan mı yok? <laughs> Bir yalının içinde sürekli, <laughs> sürekli bir match yani. Değil mi? Çok değişik gelmişti bana. Ama bence o da aynı şekilde Nihal'in kendini korumasının başka bir versiyonu. Gidip dışarıdan işte başka bir etnik kökenden sınıf arkadaşı birine aşık ol. Behlül'deki o yalının içinde. Yani babasının kendine kurduğu o koruma alanının içine çıkmıyor ki. Yani bütün yaşam orada. Evet, dediğim gibi az solistler en sona kalır. Şimdi Firdevs Yöreoğlu aslında son dönemde çok Narsistle Aşk diye bir film var. Onun söyleşisini yaptım. Narsizm, hani narsist, benim eşim narsist, benim kocam narsist, benim erkek arkadaşım narsist, çok duyuyorum. Sanki narsizm böyle bir erkeklerde olan bir şey gibi. Kadın narsist kim diye sorsanız efendim buyurun. Hiç uzaklarda aramamıza gerek yok. Bu arada narsizm o kadar sık görülen bir şey değil. Bir dil pelesenki oldu. Her türlü bencilliği biz narsizm sanıyoruz. Aslında narsizm toplumda %1 ile 3 arasında görülür. Biz önceden birbirimize böyle işte salak, gerizekalı, hani kızardık ki böyle. Şimdi böyle narsist. <laughs> İşte bir yani dengesiz bu, bipolar, bu narsist bu ya falan.
O yüzden hani öyle bir şey değil. Bizim için o dönemin tatlı narsistlerinden ve işte çok iz bırakmış ve ben kendisi inanılmaz güzel buluyorum. Firdevs Yöreoğlu'ndan bahsedelim biraz. Tabii Firdevs Yöreoğlu işte o dönem için işte Aşk-ı Memnu'daki hali aslında o dönem kadınlık cazibesini bir güç nesnesi olarak kullanan, hem hayranlık hem de eleştiri uyandıran bir figür. Narsizm güç arayışı ve toplumsal baskılar arasında kalmış. Baktığımız zaman ahlaki sınırları da o dönem için tabii ki zorlayan bir kadın. Yani hani ne olursa olsun kendi istek ve ihtiyaçları var, karşılanması gereken var. Sonunda da bir Çetin Özder buluyor. Değil mi? Şeyden önce onunla evlenmeye karar veriyor Çetin Özder'le. Hiçbir zaman da yılmıyor. <laughs> Yani onun takdir ettiğimde bir şeyi, başarısı. Ama ne olursa olsun çok narsistik insanlar, bizim hocamız şey derdi, bir insan narsistikse şöyle bir pankart taşır aslında. Ben güçsüzüm, beni sevin. Dışarıdan böyle çok burnu havada, çok böyle ukala falan görünen insanlar içten içe güçsüzlük ve değersizlik duygularıyla çok fazla boğuşurlar. Şimdi Firdevs Yöreoğlu aslında ne kadar bu baş kaldıran bir hikaye olsa da madalyonun öbür tarafında toplumsal kabul arayışıyla uğraşıyor. O yüzden işte hani önce bir Adnan'a hayal kırıklığıyla evden gönderiyor ama öğleden sonra arayıp tamam peki diyor. Çünkü hani aslında o da bir kendi bencilliğiyle tabii ki oradan devam edebileceğini anlıyor. Tabii çok da akıllı da bir kadın. Kadınlığı bir güç, erkek egemen dünyada kadınlığı bir güç nesnesi olarak kullanıyor. Ve kadınlık onun için bir savunma mekanizması. Kızlarını kendi uzantıları gibi görüyor. Yani böyle bir özellikle Bihter'le olan çatışması. Peyker daha sessiz, sakin, uyumlu bir kız. Onu hani zengin bir eş buluyor, tamam. Ama mesela bir yaşlanma korkusu var çok fazla. Peyker'in çocuğu olduktan sonra böyle bir anneanne olmak onun için çok korkunç bir şey. Aslında yaşlanmak hepimiz için korkunç bir şey. Kadın erkek için değil. Yaşlanmak zor bir şey. Yaşlanmayı kabul etmek de çok zor bir şey. Hele bir de çocuğunuzun çocuğu olunca artık bu tescilli bir yaşlılık demek ya. Anneanne oldun. Daha ötesi var mı yani? Ölüme yaklaşıyorsun. O yüzden hani onu böyle hiç kabul etme. Ay götür şunu görme. Ay bir de çocuk falan diyor ya böyle. Bihter'i tabii ki kendi bir uzantısı olarak gördüğü için Bihter'le çatışmaları da çok fazla. Yaşlanma korkusu var. Dediğim gibi rekabet ve kıskançlığı var. Rekabet ve kıskançlık da aslında gençliği bir özlem gibi düşünebiliriz. Yani hani anne kız rekabeti dedim ya ilk başta hep vardır. Annelerimizden şunu çok duymuşuzdur değil mi? Ya sana verilen imkanlar bana verilecekti. Ben neler okurdum. Biz şimdi tabii Osmanlı'dan geliyoruz. Biz baba oğul rekabeti, padişahlar oğullarını öldürmüşler değil mi? Yani güç ve iktidarı bir sonraki nesle bırakmamak için.
Yani bu aslında psikanalitik açıdan cilt cilt kuramı olan şeylerdir. Kardeş rekabeti, baba oğul rekabeti, dediğim gibi anne kız rekabeti. Burada da Firdevs aslında kızlarıyla olan rekabetinde ben de varım. Hani ben de varım, buradayım. Tamam siz gençsiniz ama hani ben de hala gencim ve güzelim. Öyle bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü onun yaşlanma korkusunu giderek büyüyen ayaklı sembolleri oluyor çocuklar. Güç ve kontrol, dediğim gibi manipülasyon, sevgi ve güven eksikliği, dediğim gibi biraz önce bilinç dışı ne olursa olsun bir korkuları oluyor ve güvensizliklerini maskelemek için de böyle tam tersiymiş gibi davranabiliyorlar. Tabii çok manipülatif bir kadın, her şeyi manipüle edebiliyor çünkü çok akıllı. Yani böyle bir bütün, biraz önce bahsettiniz ya orada filmdeki bütün kilit noktalarda Nihal'le onun ilişkisi, hani neredeyse onları o evlendirmiş oluyor. Sonra bir bozmaya, bu özellikle Bihter ağladıktan sonra bir bozmaya çalışıyor, neredeyse bozuyor, Nihal yüzüğü atıyor falan. Böyle şeyler de oluyor. Yani Firdevs'in acayip de bir gücü var insanlar üzerinde, onları manipüle edebilme yeteneği var. Ama özünde çok bencil bir kadın olduğunu, bir güç arayışı içinde olduğunu ve yani o kadar bencil ki yani kızı orada yukarıda ölecek, anlıyor onu ya da bir şey olacak. Filmin finalinde çantayla, siyah gömleğiyle <laughs> yani aslında tamam, hani her şey tamam ama onun ne kadar bencil olduğunun en basit örneği onun o finaldeki kaçış sahnesi. Şimdi çoğumuz anneymişiz değil mi? Bırakıp gider misiniz yani? Ne olduğunu bir anlamak istersiniz değil mi? Ya da kızınızı orada ona bırakmazsınız yani. Şimdi birkaç bir şey söyleyip bitirmek istiyorum. Şimdi biz bugün Aşk-ı Memnu hikayesiyle ne olursa olsun kadın normlarıyla, kadın hikayelerinin, kadın trajedilerinin farklı farklı hikayelerini size anlatmaya çalıştım. Aslında birbirinden farklı kadını dinlemiş olduk değil mi? Kadın kimliği sadece toplumsal kalıplarla tanımlanamaz. Kadınlar arzuları, hayalleri, çatışmaları ve mücadeleleriyle hepimiz biriciyiz. Hepiniz biriciksiniz. Kadın olmanın normları tarih boyunca değişse de her türlü edebiyat eserinde, sinemada, tiyatroda, işte dizilerde izlediğimiz her şeyde özgürlük ve eşitlik arayışı hiçbir şekilde bitmemiştir. Bugün Kadınlar Günü'nde bu mücadeleyi hatırlamak ve kadınların kendi kimliklerini özgürce inşa edebilecekleri bir dünyada bunları tekrar konuşmak ve tartışmayı sizlerle çok isterim. Bugün burada kadınların sesini, gücünü, kimliğini kutlarken hepinizi birbirimize destek olmaya davet ediyorum. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Birazcık daha sevgiyi, umudu, yardımlaşmayı ve paylaşmayı arttırarak. Ben bugün buraya davet edildiğim için umutluyum. Sizlerle tanıştığım için umutluyum. Eğer aklınızda burada en ufak bir şey kaldıysa bütün bu karakterler üzerinden umutluyum. Çünkü yarınları ancak kız kardeşliğinin kurtaracağını düşünüyorum. Davetiniz için çok teşekkür ediyorum.